Selam millet. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Aramızda Talha var. Hoş geldin Talha.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Var mı soruların? Hı.
Response entity var ya.
Evet.
Onun ben yapısını mesela anlayamadım şeyini. Ne yani, dönen bir şeyi mi içine alıyor falan anlamadım yani. Onu bir şey yapabilirsen. Response entity ne işe yarıyor falan.
Response entity bak sadece status dönüyor. Bunun bizim için güzelliği orada bir response dönüyor. Bak mesela şurada created dönüyor. Ben created'la bir response dönüyorum burada. Şurası body'si demek. Tamam mı?
Hı hı.
Ben buna böyle bir içerik vereceğim demek. Response entity'nin geri kalan kısmında da mesela question şeye geleyim. Reads'e geleyim. Questions. Şöyle size 4 yapayım. Headers da dönüyor bak mesela link. Biz bunu headers'a koyduk şeyi. Response'un headers'ına koyduk şurada. Gördün mü? Response entity'nin header'ına koyduk.
Hı.
Response entity'yi görüyor musun? Bize neler sağlıyor? OK, created, tamam mı? Eğer bulamazsak not found.
Hı.
Bak DTO dönmemizi istiyor ama ben new response entity ile not found dönebiliyorum. Gördün mü?
Hı. Bu library gibi bir şey mi o zaman yani? Kütüphane gibi bir şey mi?
Ya bu bir tane bu wrapper yani bir kap sarmalıyor.
Ben anlayamadım.
Senin de şeyini sarmalıyor. Response'unu. Biz aslen bunu şöyle de gönderebilirdik ve hiçbir hatamız olmazdı. Bak page content'i döneceğim direkt. Page get content. Bak hata veriyor mu?
Yok.
Vermiyor. Ama bu sefer ben header'ı nerede göndereceğim? Ben buna OK response'u nerede göndereceğim? Tamam mı? Bunun OK olduğunu belirtmek istiyorum. Şurada URI diye bir şey gönderiyorum. Bu da yine header'a eklediği başka bir şey. Şunun response'unda gelmiş olması lazım. URI gönderiyor. Bak location. Son yaratılan şeyin location'ını gönderiyor. V1 comments 17'nin altında diyor bunun location'ı.
Hı.
Eğer almak istersen buradan al. Created yaptım ben. Bir daha tekrar oradan çekebilirsin demek o. Tamam mı? Ya response entity bize bizim body'mizi kapsıyor ve içinde güzel değerli datalar dönüyor.
Tamam. Anladım.
İşimize yarayacak datalar dönüyor.
Ya o biraz front-endçilerin işine yarayan bir şey mi bu response entity?
Olmasa da olur ama.
Tam amacı yani niye, ne yaptığını anladım da amacını tam hala anlayamadım.
Neyi yapıyor mu dedin?
Front-endçilerin işine yarayan bir şey mi? Hani o mesela biz bunu yazdık gönderdik, front-endçilerin yaparken mi işine yarıyor yoksa kullanıcının mı işine yarıyor?
Bu öyle düşünme. Öyle düşünme. Bu aslında biz dış dünyaya daha anlamlı data dönüyoruz. Öyle düşün. Frontendçi olur bu.
Hmm.
Başka bir API olur. Başka bir backend olur.
Ha, anladım.
Tamam mı? Anlamlı data dönmek için yapılmış bir şey. Çok da büyük bir şey yok.
Anladım.
Dediğim gibi şöyle de dönebilirsin. Hatta sen kendin response body diye bir tane şey üretip, DTO üretip dersin ki bu Response body dersin.
Hı hı.
Tamam mı? İçine status koyarsın. Int status code koyarsın kendin. Object body koyarsın. Her şey gelebilir. Anladın mı? Sen kendin de yapabilirsin. Bununla alakalı böyle bir şey.
Aynen.
Böyle bir wrapper aslında bu.
Anladım.
İçinde güzel şeyler var. Bak ne alıyor? Body alıyor. Her şey olabilir body. Gördün mü? T değeri aslında her şey olabilir.
Hı.
HTTP status alıyor. Bu da aslında yine bizim 200 ok. HTTP status alıyor. İşte ne bileyim headers alıyor bak.
Hı hı.
Böyle get status code'u direkt alabiliyorsun mesela. Response'undan. Get status code diye bir şey dönüyor geri.
Anladım.
Karşı tarafa. Karşı taraf okurken get status code'dan şeyi alabilir. Status kodunu alabilir direkt.
Hı hı.
Normal bir tane obje yani. Böyle bak ne güzel nokta nokta gide gide buna builder deniyor. Build ediyorsun yani şu anda. Repository response entity build ediyorsun şu anda. Şöyle diyorsun. Statüsü ok diyorsun. Headers'ı bu diyorsun. Body'si bu diyorsun. Normalde sen bunu kendin yapsaydın işte response şöyle yapacaktın. İşte HTTP status ok. Bunu setleyecektin. Sonra headers'ı başka bir şekilde başka bir şeye setleyecektin. Sonra body'ye şundan bahsediyorum. Şurada yapmıştık ya.
Hı hı.
Şöyle göstereyim. Şu bizimkini dönmedi. Heh. Response body new. Burada new diyecektin. Tamam mı? Uzun uzun. New response body diyecektin. Response body set status code diyecektin.
Hı. Tek satırda yaptık yani onu.
Şunu koyacaktın. Tamam mı? Kodunda kodunu alacakmışız. Value. Heh. Sonra response body set status yine ok diyeceğim mesela. Ya da question listed diyeceksin mesela. Ön yüze daha anlamlı bir data göndermek istiyorsun. Ya bunu da yapılabilir. Bu da yapılabilmez bir şey değil. Body diyorsun. İşte page nokta get content diyorsun.
Hı hı.
Gitti. Şöyle yapacaktın.
Anladım.
Headers'ı koyamadım mesela. Headers için ayrı bir şey yapacaktın.
Biraz daha kısalttı mesela şimdi herhalde.
Tabii böyle bir sürü yararlı şey var. Başka soru var mı?
Optional'da şey miydi? Mesela return type'ını ne bileyim önemli olmayıp böyle geliyor. Ona kafasına göre bir şey mi yapıyor? Anlayamadım ben mesela onu.
Hayır. Bu da aynı şekilde wrapper. Yani kapsayıcı bir kapsayıcı.
Ha.
Aynı şekilde. Bununla aynı. İşte tek seferde gidiyor. Optional'ın içinde neler var bak question.
Aha.
Is present var. Filter var. Bak filterlayabiliyorsun. Question'ın içindeki mesela q nokta get answers not null. Tamam mı? Sadece bunları getir diyebilirsin burada.
Hı.
Sonra bunu da mapleyebilirsin bir şeye. Yani return. Filtreledim. Dedim ki Q answer'ı şey olanları getir. Not null olanları getir. Bunun da lambda diye bir şeyi var.
Hı hı.
Aslen şöyle bir şey yapıyorsun.
Bu optional'ın içinde de böyle bir sürü ek özellik var. Map vardı hatırlıyorsan. Map yaptık biz.
Aynen.
Ki DTO'yu mapledik işin aslı.
Hı.
Question'dan DTO'ya maplemiştik. Böyle güzellikleri var. Başka sorun var mı?
Benim iki tane mesela bir şeydi. Query mesela normalde sıralama gibi bir şey demek değil mi?
Query select yıldız from demek aslında.
Query.
Şeyden query database'e attığımız sorgu şu.
He. Mesela bir tane bir şeyi seçip onu bana getir gibi bir şey mi?
Aynen öyle. Mesela bu değil. Yeni açalım. Select yıldız from question where id eşittir 1. Bu query. Bize ne getirdi?
Hı.
İlk query'yi getirdi. Biz mesela şurada question service'te find by ID dedik ya, 1'e bastık ya. 1'e bastığımızda bize aslında şu queue'nun içinde şunlar geldi.
Hı hı.
Bak bu geldi.
Hı.
Bu geldi. Developer ID geldi. Developer ID gelince Spring bize developer'ı getirdi.
Aynen.
O ID'den bulup getiriyor. Sen burada developer objesi yapıyorsun ama o ID'den bulup getiriyor. Sonra tagları getirdi. Tagları nasıl getirdi? Şuradaki şeye sorgu attı bu sefer.
Bunların hepsi query mi aslında yani?
Hepsi query. Arka tarafta bir sorgu.
Ha.
Query. Ama ben burada sadece şeyi çağırıyorum gördüğün gibi.
Tamam.
Ben sadece şu burada eğer sorgu atarsam database'e sadece şu dataları getirebiliyorum. Ama Spring Boot'la sorgu attığımda bu bana bütün ilişkilileri de getiriyor. Bak tagları da getiriyor. Burada tag var mı?
Hı.
Yok. Tag'ı getiriyor kendisi.
Evet.
Tag'ı şuradan getiriyor. Question tag'den getiriyor. Developer'ı buradan getiriyor. Nasıl getiriyor? İşte developer ID'si 1'miş bu question'ın. Kapış?
Anladım, tamam.
Oradan da diğerlerini de biz zaten ayrı ayrı gidip şey atıyoruz. Zaten bunların hiçbiri değil, şeyde yok. İlişkili de değil.
Hı hı.
İlişkileri öbür tarafta kurulu bunların. Yani comment'te kurulu. Question'la comment'in ilişkisi comment'te kurulu. Answer'la question'ın ilişkisi answer'da kurulu. Void'la question ilişkisi void'da kurulu.
Evet.
Hep öyle yapmıştık hatırlıyorsan.
Hı hı.
Bak question burada var ama bunu question'ın altında void yok.
Aynen.
Çünkü neden? Ben bunu gidip ayrıca almak istiyorum. Bura her seferinde bana şey getirmesin. Bana burada void'ları getirmesin. Çünkü ben void'u ne yaptım abi? Void'u burada hesapladım. Hesapladım da koydum oraya. Ben void'un içeriği önemli değil ki benim için şu anda. Okey. Başka sorun var mı?
Son işte page kaldı bir. Page yapısını da pek anlayamadım.
Pageable yapısı mı?
Aha, o page hani page şeyi falan, pageable, onların aynı şey mi bilmiyorum ama.
Page de aynı şekilde. O da bir wrapper. Tamam mı? Pageable aslında şu. Göstereyim. Onu da göstereyim hemen, bekle. Sen şimdi select yıldız from question dediğinde kaç tane question geliyor? 1, 2, 3, 4 tane question geliyor ya. Comment diyelim.
Kaç tane comment geliyor? Bak, bir kamyon comment geldi. 17 tane comment geldi.
Evet.
Ben diyorum ki abi limit 5, offset 0.
Hı.
İlk 5'i getir. O aslında page dediğimiz şey page şu offset, yani ilk beşli, bir de order by created date.
Hı hı.
Ha, önce
Ya aslında şey mi yani Pageable istediğimiz şekilde?
Heh, şöyle tamam. Order by desc yapayım şimdi. Bak, tersten getirdi. Gördün mü? Tersten descending tersten demek. Ascending düzden. Tersten 5 tane ilk beşliği getir. Tersten ilk beşliği getir. İkinci beşliği getir tersten.
Hı hı.
Bak, 16'dan başlıyor. 16, 15, 14, 13.
Filtre görevi gibi bir şey aslında onun yaptığı o zaman.
Aynen öyle. He, offset şöyle.
Hı.
Offset'i şeyle çarpmalısın. Limitle 1 ya. 1 yapacaksan limiti 5 ile çarpıyorsun.
Hı hı.
İşte ikinci şeyi alacaksan 10'la 2 ile çarpıyorsun.
Hı.
Ama biz de şeyde ne yapıyoruz? Size'ı veriyorsun. Size'ı diyorsun ki 5. Page'i diyorsun ki 0 ya da 1 ya da 2 ya da 3. Arka tarafta bunu offset'ini şey belirliyor. Spring Boot bizim için belirliyor. Sort diyorsun. Created date diyorsun. Gel bakalım buna. Aynı yaptığımız şeyi şurada yapalım. Size 5 dedik. And page 0 dedik. And sort created date desc. Şunda şunun yeri değişiyor herhalde. Bunların yerine bir şey yapamadım. Date şöyle gidecek tabii ki. Heh. Bak ne getirdi? Tersten 17, 16, 15, 14, 13. Şimdi page 1 diyeyim. Birinci page'e geçsin. 12. En son 13'te hatırlıyorsan. 13, 11, 10, 9, 8.
Hı hı.
Biz buna page şeyi gönderiyoruz. Şuradan comment resource'una gönderiyoruz. Read comments. Pageable'ı gönderiyoruz. Yani şuna şurada şunu verince bu bunu anlıyor zaten. Şunun bir
Ha, onun sayesinde oluyor yani o.
işimizle bir alakası yok. Şu pageable sayesinde bunu anlıyor zaten.
Hı hı.
Ya bu sizes dersen anlamayacak, bilmeyecek.
Tamam.
Bak, hiçbir şey getirmedi. Gördün mü?
Hı.
Ya bunun kuralı bu zaten. Böyle bu değerleri vereceksin. O oraya setliyor. Şuraya setliyor bu bunu. Tamam mı? Şeyin içinde de find all pageable diye bir tane data var. Spring Boot repository'nin içinde. Bak, burada yok. Şunun altında geliyor aslında. Tamam. Burada find all'a gidiyor. Bütün commentleri getiriyor. Ve commentleri getirirken de bunu bir wrapper'a, yani bir sarmalayıcıya, aynı response entity gibi sarmalıyor. İçinde yine bizim işimize yarayacak metotlar ve değerler var. Mesela değerler ne? Page'in içinde bir sürü bir şeyler kullanmışız burada. Bak, page, Page get number, get size, total pages. Bak, hep bunları kullanmışız, gördün mü? Bunlar bizim işimize yarıyor. Ben bunları normalde gidip ayrı ayrı çekecektim. Yani burada gördüğün her şey, Spring Boot'ta gördüğün her şey senin işlerini kolaylaştırıyor. İşlerini kolaylaştırmak için var. Bu niye burada dediğin her şey kesin Spring Boot senin işini kolaylaştırıyor. Bu context'ini böyle aç bundan sonra. Aa, bu neymiş dediğin her şey kesin Spring Boot benim iyiliğim için bir şey yapmış burada de.
Tamam.
Okey.
<laughs> Okey.
Tamam. Var mı başka soru?
Yok, başka yok, sağ ol. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Teşekkür ederim katıldığın için.
Tamamdır abi. Ben teşekkür ederim.
Tamamdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yine sen mi gelirsin artık? Başkalarının hevesi mi gelir? Ya da birkaç kişiyi alırız yani.
Aynen başka.
Sıkıntı yok. Böyle session yaparız.
Aynen olur.
Discord'da sıkıntı yok zaten. Aynen. 50 tane adam alırız. Tamamdır. O zaman görüşürüz. Kendine dikkat et.
Görüşürüz abi.
Hadi. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle oldu. Bir sonraki videoda görüşürüz.